Size bir sünnetten bahsedeceğim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından gizlice Gavres isminde bir kabile reisi geliyor. Elinde yalın kılıç, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında duruyor ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dönüp bakıyor, Allah diyor, sonra dua ediyor, sonra o Gavres gaybten sırtına bir yumruk yiyor, elindeki kılıç düşüyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kılıcı alıyor, şimdi seni benim elimden kim kurtaracak diyor. Gavres aman diliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da onu affediyor. Biz buradan anlıyoruz ki size zarar vermek için yanınıza gelen insanların zararından Allah diyerek, Allah'a güvenerek, Allah'a tevekkül ederek kurtulabilirsiniz. İlla çölün ortasında, İlla birisi elinde kılıçla sizin kafanızı kesmek için gelmesine gerek yok böyle bir hadise yaşamak için. Kim sizin yanınıza gıybet etmeye geliyorsa, kim dünyadan konuşmaya geliyorsa, kim sizi ibadetten uzaklaştırmaya geliyorsa bilin ki elinde manevi bir kılıç vardır. Ve o manevi kılıçla sizin ahiretinize zarar vermek için geliyordur. Televizyondaki dizilerden, filmlerden tutun, bugün çalan şarkıların %90'ına kadar toplumda yapılan gıybetlerin hepsi, dünyaya teşvik ne varsa hepsi size zarar vermek için eline kılıç almış geliyor. İşte onların zararından nasıl kurtulacağız? Allah diyerek. Mesela birisi sizin yanınıza geldi, gıybet ediyor. Ona diyeceğiz ki kardeşim ya hayır söyle ya da sus. Yani manen Allah diyeceğiz. Birisi dünyaya mı teşvik ediyor? Biri maleyani dünyaya, ahirete faydası olmayan işlerle mi meşgul ediyor? Biri sizi harama mı çağırıyor, günah mı çağırıyor? Elinde kılıçla sizi manen kesmeye mi geliyor? İşte orada Allah diyeceğiz. Allah'ı hatırlayacağız. Allah'ı hatırlatacağız. Allah'tan korkacağız. Allah'a tevekkül edeceğiz. İşte o zaman Allah bizi o insanların elinden kurtarır. Onların bize vereceği manevi zarardan kurtarır. Nasıl Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı elinde kılıç varken Gavres'ten kurtardıysa, elinde gıybet kılıcıyla, dünya kılıcıyla, günah kılıcıyla, şarkısıyla, türküsüyle, filmiyle vesairesiyle size manen zarar vermek için gelen insanların elinden de Allah sizi Allah dediğiniz müddetçe kurtarır. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. İhlaslı bir şekilde lisanı halimizle, lisanı kalimizle, her tavrımızla Allah diyebilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin.